Birincisi niyet etmek. Hanefi, Şafii mezhebine göre Ramazan'ın her bir günü ayrı müstakil bir gündür. Bunun için her güne ayrı niyet etmek gerekiyor. Yalnız Maliki mezhebinde toptan niyet yeterli oluyor onlarda Maliki'de. Hanefi'de, Şafii'de bu olmuyor. Demek ki Ramazan'ın her bir günü ayrı bir gündür. Her gün ayrı bir niyet gerekiyor. Peki niyet ne zaman yapılacak? Ne zaman başlar? Akşam ezanından sonra kişi niyet edebilir yarınki güne. Eğer bir insan akşam ezandan önce yarın oruç niyet ettim derse bu sahih olmaz bu. Niyet ancak geceden başlar. Tabi bunun en afdali nedir? Sahura kalkıp sahurda niyeti yapmak muhteremler. En afdali budur. Yani özellikle bilhassa bilhassa sahur yemeğine mutlaka kalkmaya çalışalım muhteremler. Kişi bazen olur ya, misafir olur, bir yere gider, şu olur, bu olur da artık geç yatar da iyi bir yatı vereyim der. O sahur ki o seher vaktidir sahur yemeği. Seher vaktidir. Gecenin altta biri kalınca buna seher vakti denir. İşte bu seher vakti Allah katında en kıymetli zamandır. Ki Mevlam buyuruyor, Bismillah, ve bil esharihim yestağfirun. Mevla buyuruyor. Ve bil esharihim yestağfirun. O müminler ki müttakiler yukarıda vasıfları geliyor. Onlar seher vakitlerinde gözyaşı dökerler, günah affı için Allah'a tövbe istiğfar ederler. Yani tövbelerin en kolay kabul olduğu bir an o seher vaktidir. Seher vakti böylece. Ağaçlıkların yandığı vakittir böylece. Duanın kabul olduğu bir zamandır. Bir de o anda bir rüzgar eser. Badi sabah deniyor ona. Bad Farsça yel rüzgar demektir. Badi sabah, sabah değil ama son daha yok. Badi sabah. Doğudan eser, eser. İşte kim o anda uyanık bulunursa onlara Mevlam başka bir feyiz verir. Onlara Mevlam ruhsal zevk verir Mevlam onlara. O havayı solumak, seher bak uyanık olmak o anda. Tabi kalkınca kişi eline geldiği kadar inşallah üç beş istiğfar Mevlamıza, estağfurullah azim diye, ama Allah'a yalvararak, yani öyle dil ucuyla estağfurullah, estağfurullah efendim yüz defa yetmiş defa çektim. Bunlar istiğfar değil muhteremler. Değil.
Bir gün hanımını toplamışlar. Hazreti Rabia Hatun'un evine gitmişler. Hazreti Rabia Hatun tebe-i tabiinden çok büyük evlullah, büyük keşif keramet sahibi, büyük evlullah. Hanımlar bunu ziyaretine gitmişler. Ve ona soruyorlar. Ya Rabia, acaba günde kaç defa istiğfar edelim? Yani estağfurullah çekelim. Yani bir tesbih bize verir misin sayı falan. Şöyle bir duraklıyor da hafif gülümsüyor. Sizler diyor günde kaç defa istiğfar ederseniz, yani estağfurullah çekerseniz, her estağfurullah çektiğiniz için bir tevbe etmeniz gerekiyor diyor. Yani çok çekseniz daha çok tevbe etmeniz gerekiyor. Peki ya Rabia, e, estağfurullah demek günah mı? Biz tevbe edelim buna. E, benim gördüğüm kadar sizinki günah oluyor diyor. Neden? E, gözünüz bir yerde, kulağınız onun bunun sesinde, kalp başka yerde, akıl bir yerde, gönül başka bir yerde, yalnız dilinizin ucundan bir estağfurullah, estağfurullah çıkıyor diyor. Baş Allah Allah bu böyle böyle diyor. İşte muhteremler, her şeyin bakın, her şeyin özünü yapmak böyle. Her şeyi bilerek yapmak böyle. Ne demek estağfurullah değil mi? Ne demek estağfurullah? Aman Rabbim, ya Rabbi, ben günahkar kulum. Sana kulluk edemedim ya Rabbi. Kapına affet beni, kapına geldim ya Rabbi diye bir yalvarma. Özür dilerim muhteremler. Demek ki niyetin eftali sahura kalkmak muhteremler. Sahur vaktinde yavaş yavaş yemek, yavaş yavaş yemek, icabında güzel bir sohbet ederek evde, icabında Allah Teala bir yavaş kalben zikrederek, besmele başlayarak sahur yemeğini yemek. Yalnız tabi biliyorsunuz sabah ezanına sıkıştırmayın bunu muhterem. O zaman tehlikeye girer. Mutlaka sabah ezanından önce bitirmeli sahur yemeğini, tehlikeye girmesin. Ondan sonra kişi tabi ağzını yıkar, çalkalar, niyetini yapar. Kişi oldu ya sahur yemeğine kalkamadı. Tabi Ramazan'da uyutacak. Şimdi ne yapacak? Niyetini yapabilir. Ne zamana kadar? Hanefi mezhebine göre günün yarısından çoğu niyetli olursa tamam niyetli oluyor. Hanefi mezhebine göre. Şafii olmuyor. Şafii mezhebine göre mutlaka niyetin geceden yapılması gerekiyor. Oruçlu kişinin orucunun tamamı niyetli olması gerekiyor.
Hazreti İmam Şafii'ye göre bir insan gündüzden, yani güneş doğduktan sonra niyet ederse, niyetine kadar geçen zaman orucu niyetsiz olduğu için onu sahih saymıyor. Sayılmıyor onda. Hanefi'de sayılıyor. Hanefi'de sayılıyor. Tabi elden geldiği kadar dört mezhebi uygulamak muhtemelen. Tekva bu işe böylece. Dördü büyük imam bunlar. Her biri büyük imam bunlar. Her bir mürşidi mutlak bunlar. En etali dört mezhebi uygulamak. Ama Hanefi'de oldu ya kişi gece kalkamadı sahura. Uyandı, güneş falan doğmuş. Sabah namazını kaçırmış. Tabi sabah namazına kaza eder. Günün yarısından çoğu niyetli olmak şartı ile niyeti olur. Günün yarısı nasıl oluyor muhteremler? İki türlü gün var şimdi. İki türlü gün var. Biri örfü nehar deniyor buna. Arapça nehar gündüz demektir. Tabi gün gece gündüz içerisine alıyor. Arapça nehar gündüz demektir. Bir örfü nehar var. Yani örfen bir gündüz var. Bu nedir? Güneşin doğuşuyla başlar, batışıyla biter. Bu örfü bu. Bunun yarısı tam öğle zamanıdır yarısı. Ama fıkıhta bu geçerli değildir. Fıkıhta nedir? Bir de şer'i nehar var. Yani şeriatta geçen gündüz var. Bu nedir? İmsak vaktinden başlar gün, güneş doğmadan imsak vaktinden başlar, akşam ezana kadar. Buna göre kuşluk vakti günün yarısı oluyor. Demek ki kuşluk vaktine kadar şöyle, şimdi tam saate geri alındı. Yani hiç olmazsa saat ondan gündüz önce yapması gerekiyor Hanefi'de. Şimdi bir insan sahur yeme erken kalktı. Yemeğini yedi. Suyunu içti. E, isterse tabii çayı da demdi, içti, onu da içti, çayını da içti elhamdülillah. Ama daha vakit var imsak vaktine. Erken kalkmış, erken yemiş. Biraz sonra e, canı bir şey istedi bunun şimdi. Niyet etti oruca. Ne yapacak? Niyet etmekle oruç başlamıyor muhteremler. Oruç imsak vaktine başlıyor. Bir insan akşam iftar yemeğinde bile yarınki güne oruç niyet ettim dese niyeti sahihdir. Ama insan oruca niyet ettiği anda oruç yasal başlamaz. Orucun başlaması imsak vakti iledir.
Demek gece yemeğe kalktık. İmsak erken yemişiz. Oldu. Canımız bir kahve istedi mesela. Susadık. Canım bir su istedi. E canım bir elma meyve bir şey istedi canı. Bir şey canı istedi. Ya bir ilaç kullanması gerekiyor, unutmuş onu. Onu alacaktı. E, niyet ettim ben. Evet, senin niyetin mühim değil. Nedir mühim olanı? İmsak vaktine başlama vaktidir.